Dört Teker Muhabbetlerden herkese selam. Yepyeni bir test ve inceleme videosuyla da karşınızdayım arkadaşlar. Uzunca süredir, bayağı uzunca bir süredir test ve inceleme videosu çekemiyordum. Araya pandemi girdi, yasaklar girdi, daha sonra tatil girdi vesaire derken en sonunda e, yepyeni bir test ve inceleme videosuyla karşınızdayım. Çok özlemişim. Bugün ticari bir araçla karşınızdayım arkadaşlar. Doblo Maxi bir nokta altı Multijet, namı diğer enişte arabası arkadaşlar. Doblo Türkiye'nin en çok tutulan ticari araçlarından bir tanesi. Bu da Maxi versiyonu, daha uzun bir versiyonu. Sözü fazla uzatmayalım. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, aracın şu şekilde bir anahtarı var. Standart Fiat anahtarı. Şöyle bir önden girdiğimiz zaman bu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor. Ön görüntümüz, kadranlar bu şekilde. Şurada bir Fiat logosuyla beraber geliyor. Hemen birazcık e, ön görünümden bahsedecek olursam, şu kısım arkadaşlar orijinal olmuş. Kapının açılışı bu şekilde. Standart alışılagelmiş gibi değil. Ee, burada iki ön cam e, otomatiği bulunmakta. Şu kısımdan da arka sürgü kapının kilidi açılıyor. Yine ayna ayarlarını buradan otomatik olarak gerçekleştirebiliyoruz. Şu kısımda iki adet on iki voltluk çıkışlar mevcut. Bu güzel düşünülmüş. Vites topuzumuz bu şekilde. Aracın şu kısımda bir e, saklama gözü. Gene burada da bir saklama gözü bulunmakta. Koltuk altlarında herhangi bir saklama e, çekmeceleri bulunmuyor. Klima kontrol üniteleri şurada gördüğümüz gibi standart fiyatlardan alışkın olduğumuz bir görüntü. Multimedya sistemi gene aynı fiyatlardan alışkın olduğumuz.
Şu kısımda da direksiyonumuz üç kollu bir e, direksiyon. Ergonomik denilebilir. iki yüz yirmi kadranımız var. iki yüz onun altında bir on kilometrelik çizgiyle beraber iki yüz yirmi ve e, tek sayılar şeklinde on, otuz, elli, yetmiş, doksan diye artış gösteriyor. Böyle bir e, tasarım uygulanmış. Yine burada bir torpidomuz mevcut. Torpido yeterli büyüklükte denilebilir. Komple sert plastik arkadaşlar. Her yeri ticari araçlardan alışkın olduğumuz sert plastik. Saklama gözü konusunda birazcık daha fazla, en azından şu kısımlara falan bir şeyler yapılabilirdi diye düşündüm ilk etapta. Birazcık az geldi bana. Tabi tavan kısmında şu noktalarda da gene, e, saklama gözlerimiz geniş bir e, raf gibi bir şey mevcut. Yani her şeyi buraya e, atmamızı düşünmüşler. Yani şu kısımda, şu ön kısımda çok fazla bir e, detay yapmamışlar ama üst kısma geniş bir e, raf koymuşlar. Güneşliklerimiz bu şekilde, bu taraf aynasız. Bu tarafta ayna var. Kapak yok, ışık da yok. En bas paket zaten. Burada da bir aydınlatmamız, aydınlatma ünitemiz mevcut. Evet arkadaşlar, bir de bu arabanın en iddialı olduğu kısma gelelim. Bir arka tarafına bakalım. Ön taraf neredeyse üç kişilik, aslında iki buçuk kişilik gibi de diyebiliriz. Şu yan taraftaki koltuk şöyle bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar, sürgülü kapıyı bir şu şekilde açtığımız zaman bin litrelik bir e, bagajla karşı karşıya kalıyoruz. Burayı gene kapatabiliyoruz. Şur-, şuradan da arka tarafa çift kapılı bir şekilde, arka kapı şuradan kalan parçada açılıyor. Bu şekilde bir görüntüsü var arkadaşlar. Araç biraz tabi, e, bunlar ticari araçlar arkadaşlar. Çok da e, temizleyebildiğimiz kadar temizlemeye çalıştık. Çok da vaktimiz yoktu. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle bir çift kapılı görüntü mevcut ama tek tarafta sürgülü kapı var. Bu taraf e, normal kapalı. Bunun tabi dezavantajları ve avantajları var. Arkadaşlar öncelikle çok sıcak bir Eskişehir gününde bu testi yapıyoruz. Ee, o yüzden bayağı bir kameraların yerleri vesaire çekimi yaparken zorlandım. Ee, bir de arabanın iç kısmını anlatırken e, çok fazla klima falan da çalıştıramıyoruz. Rüzgardan da kırsal bir kesimdeyiz şu an. Kırsal sayılabilecek bir noktadayız. Rüzgardan dolayı da e, çok fazla camları da açamıyoruz. O yüzden bayağı bir bunaldım. Şimdi neyse ki yola çıktık, klimayı açtık.
Arkadaşlar aracımız e, dediğim gibi bir nokta altı Multijet yüz beş beygirlik standart bir versiyon, baz bir versiyon. Sürüş dinamiklerinden biraz bahsedecek olursak direksiyon karakterini ben beğendim. Güzel, yumuşak bir direksiyonu var. Çok hisli diyemem direksiyon için. Yani hani, e, verdiğiniz reaksiyonu anında alamıyorsunuz ama bu tarz bir arabadan da çok hisli, böyle mükemmel sportif bir direksiyon beklemek zaten saçma olur. Çoğu ticari araçtaki gibi Doblo'da da çok hisli sayılmayan bir direksiyon mevcut ama, e, birazcık şöyle bir şey benim dikkatimi çekti. E, fazlasıyla, e, hissiz diyebilirim direksiyon için. Yani hani, e, beklentileriniz biraz gecikmeli olarak veriyor ama zaten dediğim gibi ticari bir araç. Dönüşlerde ve, e, kısa şehir içi manevralarda ama sizden bekleneni gayet rahat veriyor. altı ileri bir vites kullanılmış. bir nokta altı yüz beş beygir. yüz beş beygiri tam dört bin devirde verirken iki yüz doksan Newton metre torku ise bin beş yüz devir bölü dakika civarında gerçekleştirdiği, verdiği, e, teknik verilerde söyleniyor. Ama multijetlerde her zaman olduğu gibi ben şu anda bin beş yüz devir bölü dakikadayım. E, overboost yaptığım zaman iki binden sonra, iki bin devirden sonra, e, geliyor. Her zamanki gibi multijetlerden alışkınız bu duruma. iki bin devirden sonra bir turbo etkisi görüyorsunuz. bin beş yüzde göremiyorsunuz. Yani, e, bir T D I ile, e, D C I motorla kıyasladığımız zaman, e, multijetlerde tork etkisini birazcık daha geç alıyoruz. Bunda, bu araçta da aynı şekilde. yüz kilometre hızla altıncı viteste seyrederken hemen devir saatime bakıyorum. Yaklaşık bin dokuz yüz elli devir bölü dakika, e, çeviriyor araç. E, bu da zaten, e, hemen hemen iki bin devir desek yeri var. Anlık tüketimimizde, e, ortalama düz bir yolda iki nokta üç iki nokta beş litre civarlarında oluyor. Aracın ortalama tüketimini söyleyecek olursam bu araç, e, genellikle şehirler arası ve şehirler arası yol yapıyor. E, ama tabii şehir içinde de kullanımı söz konusu. Performanslı kullanımda ortalama tüketim şu anda beş nokta beş ama aracın sahibiyle, e, görüştüğüm zaman dört nokta üç litrelere kadar doksan yüz on kilometre hızla şehirler arası yollarda dört nokta üç kilometrelere kadar, e, tüketimin düştüğünü bana kendisi söyledi. Arkadaşlar, e, maxi, e, kasa dört nokta yedi metre uzunluğunda bir araç bu araç. E, bir bin sekiz yüz küsür, e, milimetrelik bir genişliğe de sahip. Genişliği de güzel. Keza yükseklik de aynı şekilde, e, bin sekiz yüz milimetrenin üzerinde. E, ebat olarak güzel ebatlar ve bu da zaten arkadaki yüklemeye, e, bin litrelik bir bagaj hacmi olarak yansımış durumda.
Araçtan çok üst düzey yol tutuşu beklentileriniz olmasın. Biraz sert manevralarda hemen araç arkasını bırakıyor ama bu arabada, e, çok, e, garip bir şey ilgimi çekti benim. Hemen ondan da bahsedeyim. E S P daha araç kaymadan devreye giriyor. Yani muhtemelen, e, aracın dengesinin kolaylıkla bozulabileceği düşünülerek, e, yapılmış bir şey olabilir. E, diğer Fiat modellerine göre ve diğer araçlara göre, gerçi diğer araçlardan ziyade buna ticariler de dahil, diğer ticarilere göre de daha araç kaymadan hemen E S P lambasını burada görebiliyorum. E S P'nin olması tabii çok güzel bir şey. Çünkü bu araçlar, e, yük taşıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ticari amaçla kullanılıyor. Ve bu aracı yüklediğiniz zaman, e, ani bir durumda, bir kayma durumunda aracın kontrolünü tekrar yüklüyor. Aracın kontrolünü tekrar sağlamak birazcık zor olabilir. Tehlikeli durumlar oluşturabilir. Bu sebeple de E S P olması araçta güzel bir özellik olarak karşımıza çıkıyor ve E S P'nin hemen devreye girmesi de sürücünün bazı toplayamayacağı hataları tolere edebiliyor. Araçta U S B ve A U X, e, girişi de mevcut. Bu da güzel olmuş. Sonuçta bu yol, araçla uzun yol yapan insanlar var ve istedikleri müzikleri dinlemeleri için, e, güzel düşünülmüş olması gereken bir özellik. Multimedya sistemi de idare edecek seviyede, e, sizi çok üzecek bir ses sistemi yok. Ha, çok üst düzey tatmin edecek bir ses sistemi de yok. Yani bir ticariden beklenen ne varsa o şekilde. Yani ticariden çok yüksek bir beklentiniz yok muhtemelen. Yani ben sadece bu arabayı ticaret yapmak için kullanıyorum. O yüzden ucuz olsun, yedek parçası ucuz olsun. Ee, bir kaza bela durumunda bana çok büyük, e, masraflar açmasın, bakımı basit olsun ve az yaksın ve ben bu arabayı da alırken de uygun fiyata alayım dediğiniz zaman alabileceğiniz en iyi seçenek diyebilirim Fiat Doblo için. Performans olarak bir nokta altı litrelik yüz beş beygirlik, e, model sizi tatmin edecektir diye düşünüyorum. E, tabii ki yüklediğiniz yükle de, e, alakalı bir durum bu. Çok, e, yüklemelerde, e, birazcık performanstan kayıplar mutlaka olacaktır ama bir nokta üç doksan beşlik motora göre, e, bence çok çok başarılı diyebilirim bu motor için. yüz beş beygirlik motor için. En azından iki yüz doksan Newton metrelik tork, e, ağırlığı yükleseniz bile, aracı bassanız bile bir nebze, e, sizi kurtaracaktır performans anlamında. Biliyorsunuz ki yük taşıyan araçlarda, ağır yük taşıyan araçlarda da torkun önemi çok fazla. Yani beygir gücünden daha fazla önemi var. İlk kalkışlarda, rampalarda, e, ve yük taşıma konusunda tork çok önemli. O yüzden de iki yüz doksan Newton metrelik torkun iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Yan tarafta dediğim gibi, e, şoför haricinde bir buçuk kişilik diyorum ben. Bir buçuk kişilik, e, zorlasanız iki kişi oluyor işte. iki kişilik bir yer, e, oturma pozisyonu mevcut.
Sürücü koltuklarının yan kısımları birazcık daha destekli olmalıydı bence. Bu destekler birazcık az kalmış bu arabada. Ama çok performanslı sürmeyeceğimizi düşünürsek de çok da rahatsız edici değil. Amortisörler ilginç bir şekilde çok aşırı sert değil. Tabi aracı yükledikçe bu sertleşiyor ama şu anda böyle daha e, yumuşak bir süspansiyonla karşı karşıyayız ama tabi e, arkada ağırlık olduğu zaman amortisörler de vurmaya başlıyor. Aracın klima sistemi gayet başarılı. Çok güzel. İçeriği bir anda buz gibi yapabiliyor. Bu da tabii ki e, yük taşıyan, ticari amaçlarla bu aracı kullanan kişiler için çok çok önemli. Bu arada kullandığımız araç iki bin on altı model. yüz altmış beş bin yüz otuz dört kilometrede. Standart trim sesleri mevcut araçta. Yani kombi bir araç, arkası boş bir araç. Ee, buradan dolayı, bundan dolayı da arkada herhangi bir izolasyon ya da işte bir plastik kaplama olmadığı için standart saç sesleri gelebiliyor. Bir, e, tangırtı şeklinde bir çukurlardan vesaire geçerken onlar beklenebilecek sesler. Yol sesini bir nebze fazla aldığını düşünüyorum. En azından bu arabanın binek versiyonuna göre daha fazla yol sesi alıyor gibi geldi bana. Belki de izolatörler bu, burada ticari bir araç olduğu için birazcık eksik kullanılmış gibi geldi ama emin değilim. Bu konuyla ilgili bilgisi olan varsa yazsın. Yani normal binek doblolarla kombi doblolar, e, arasında bir izolatörlerde, e, farklılık var mı? Bilenler, e, yorumlarda belirtirse sevinirim arkadaşlar. Her şey minimal kullanılmaya çalışılmış. Yani malzeme kalitesinden tutun da işte, e, araçtaki, e, olması gereken her şey konulmuş ama ekstra bir şeyler eklenmemiş gibi geldi bana. Bir de en büyük eksiklik bu arabada şu kısımda bir bardak koyabileceğimiz bir alan olması gerekiyor bence. Sonuçta, e, şehirler arası çok fazla kullanılabilecek bir araç tasarlıyorsunuz ve bunu burada sürücüyü düşünmeniz gerekiyor. Yani adam bir çayını alıp ya da bir su, su dahi koymalık bir yer, e, düşünülmesi gerekiyordu bence. Onu yapsalarmış konfor anlamında sürücüyü bir tık daha iyi hissettirebilirlermiş. Dediğim gibi hani ticaret yapan insanların bence alıp gönül rahatlığıyla binecekleri bir araç Fiat Doblo Maxi. Bilhassa yükleme kapasitesi bu araçta çok çok güzel. Ee, hem yükleme eşiği çok yüksekte değil, hem de bin litre az buz bir bagaj hacmi değil ve istidapatli de aracın arkadaşlar bin kilo. Tam bir ton taşıyabiliyorsunuz bu araçla. Bence bu sebeplerle ve yakıt tüketiminden dolayı, ucuzluğundan dolayı, yedek parçanın bulunabilmesi kolaylığından dolayı ve yedek parçaların ve bakım maliyetlerinin de ucuzluğundan dolayı bu araç, e, ticaret yapan insanlar için çok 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 tercih edilebilir bir araç.
Benim bir nokta altı Doblo Maxi için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Kanalımızı sosyal medya hesaplarımızdan aşağıda bıraktım. Takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.